Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Elimizde böyle bir model var, bana göndermişler. Şimdi bu modelin açılışını sizlere göstermek istiyorum. Elimize şöyle temel bir beden kalıbı olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu kalıbı şöyle düşünürsek şu taraftan itibaren düşünelim. Buralarda da büzgüsü var, omuzunda da büzgüsü var. Ne yapıyoruz? Öncelikle modelimize şöyle bir çizgiler atıyoruz. Şu omuzdan itibaren şöyle düşünün. Sol omuz olduğunu düşünün. Bakın şöyle ara ara çizgiler atıyoruz buraya. dört tane, beş tane, kaç tane çizgi atmak isterseniz o kadar atabilirsiniz. Bu çizgileri buradan atıp kesiyoruz öncelikle. Sonra geldik şu kısma. Burada da yine bir büzgü kısmı var. Yani şu kısım büzgülü olacak. O yüzden bu kısmı da şöyle birkaç parçalara ayırıyoruz arkadaşlar. Burayı tamamen kesiyoruz ama burayı tamamen kesmiyoruz. Sadece buraya kadar kesiyoruz. Gördüğünüz gibi kestim. Bakın şurasını aralarına pay vererek, büzgü payı vererek bu şekilde yapıştırıyoruz. Burası kolumuz olacak. Şurası da yine alt bedeni de büzgü payı vererek e, kesiyorum. Ama burada pile yapacaksanız böyle pile oluşturacaksınız. Ama bizim pileli olmadığı için, sadece büzgü olduğu için direkt e, olduğu gibi şurayı e, şu şekilde yuvarlayarak keseceğiz arkadaşlar. Aslında ben kesecektim ama göstererek kesmek istedim, anlatmak istedim. E, buraya büzgü olacağı için buraya pile e, gerek yok. Eğer pile yapacaksanız buraları böyle pilesini yaparak ondan sonra kesmeniz gerekiyor ki düzgün bir görüntü oluşması için. Burayı direkt düz kesebilirsiniz. Şurayı da şöyle düzleyerek bakın şuradan şöyle uzatıp keseceğiz. Ama buralara mutlaka çıt atın. Çünkü nereye kadar büzdüreceğinizi bilmeniz için buralara kadar çıkmayın diye bu şekilde bitiriyoruz kalıbımızı.